Adam kıcını al. Alacak mı bana kuzu? Bak gidiyor öbürsüler hep.
Alacağım tabii. Söz verdim bir kere.
Söz mü?
Söz.
Kınalı olsun ama.
Kınalı mı seviyorsun?
Hı hı.
Tamam. Kınalı alırım. Anneniz nerede bakalım?
Mantarada.
Mantrada mı?
Evet.
İyi, ben bir mantraya gideyim o zaman.
Tamam.
Ben nasıl adam edeceğim burayı acaba? Aa, senin ne işin var orada? Sıkıştın mı yoksa? Sen nasıl girdin oraya acaba? Ha? Gel bakalım. Gel korkma. Gel kurtarayım seni. Olamayacağım. Hı. Gel gel. Uy kalbi nasıl atar. Gel. Ay, gel. Gel. Oh, oh, oh. Kuş. Orada sıkışmıştı ben.
Ablamın kocasına çok benziyorsun. Ben böyle hep seni tanımış gibi hissettim ama adını koyamamıştım. İyi. Bu, burası bizim ekmek teknemizdi. Başarabilirsem yine öyle olacak. Benim çocukluğum burada geçti biliyor musun? Senin kimin kimsen yok mu? Uyurken Fulya Ali diye sayıklayıp durdun hep. Onlar karınla çocuğun muydu? Ermenistan'da ne yapıyordun? Yani sonra neden bu tarafa döndün? Kimden kaçıyordun?
Bana bunları sorma.
Ne dedim ki ben şimdi? Bir dakika. Ya ne, ne dedim ki ben şimdi? Bir dakika durur musun? Ya ne dedim ki ben şimdi? Durur musun bir dakika? Benim senin kim olduğunu sormaya hakkım yok mu?
Hakkınızda ihbar var, bizimle geliyorsun.
Bir dakika, ne oluyor? Ne ihbarı?
Anne, ne oldu? Niye ağladın sen?
Anneciğim.
Canım. Bir şey yok kızım.
Umay! Umay kız ne oluyor? Nereye götürüyorlar adamı?
Sen nereden gördün?
Evet, şimdi gelirken yolda gördüm. Arabanın önüne kendimi atacaktım da yetişemedim.
Biri ihbar etmiş.
İhbar? Kim ihbar etmiş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.